Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl video çekilir ve video programını söyleyeceğim arkadaşlar. Benim kullandığım program bu. Open Broadcaster Software. Bunu indirin arkadaşlar, kurun masa üstüne ve böyle bir ekran gelecek ekranınıza. Bundan korkmanıza gerek yok, işte burada kaydet durdur işte arkadaşlar. Webcam kamerası için de benim kameram şu anda bozuk serviste. Ondan sonra ekledim ben. Bu e, ardı ardına ekran olması normal yani, herkes oluyor. Buradan oyun yakalama, hani mesela yani oyun videosu çekmek istiyorsanız sağ tık yapın buraya sahne birden. Ekle deyin ve o video yakalama aygıtı webcam, oyun yakalama, ekran yakalama, işte pencere yakalama gibi şeyler ekleyebilirsiniz. İkinci video programımız ise Bandicam. Bandicam arkadaşlar, ben bunu kurmayacağım. Tavsiye de edebilirim. Nasıl diyeyim işte, indirelim isterseniz beraber. Burada zaten fotoğrafı var ama ben O B S tercih ediyorum. Burada hani F P S düşüklüğü oluyor Bandicam'da, onu anlatayım. Buranın. Her neyse. Oyun yakalama için de yani bir sürü şey indirmemiz lazım işte. Nedir adı? Bandicam'ın ayarlarını yapmamız lazım. Webcam kamerası eklenemiyor ter, öğrendiğim gibi yani bildiğim gibi. Deneyelim diyeceğim. Deneyelim. İndirelim hatta beraber. Böyle işte. Görüyorsunuz iniyor. O B S böyle. Buradan ayarlar deyip arkadaşlar video deyip buradan işte F P S hızınızı, çözünürlüğünüzü ayarlayabilirsiniz. Eğer böyle işte ne diyeyim kısa tuşları ayarlayabiliyorsunuz. Her neyse işte burada bas konuş şey yapabilirsiniz ama bas konuş tavsiye etmiyorum. Burada dedi işte varsayılan dedi işte kulaklık, mikrofon falan. Ben de mikrofon olmadığı için şey yapamıyorum. Kusura bakmayın. Kodlama genel arkadaşlar. Aa, genelde yani burada şöyle var. Yayın ayarları dediğin zaman iki tane yayın ayarı var. Bir canlı yayın, bir de sadece dosya çıkışı. Canlı yayın ise direkt YouTube atıyor. Sadece dosya çıkışı masa üstünde belirlediğiniz klasörü atıyor. Mesela burada M P dört yazıyor. Burada F L, şunun gibi F L V yaz, yazarsa arkadaşlar, örneğin hani bir elektrikler falan kesildiği zaman video durduruyor kendini ve yani tekrar şey yapabiliyorsunuz. Ama M P dört yapıyor, yapacaksanız elektrikler gittiği zaman video kayboluyor ama ses kaydı, yani videonun nerede kaybolduysa elektrik kesintisi oraya kadar bir ses kaydını ve videoyu çekebiliyor. Öyle yani.
Ondan sonra bandik, bandicamımız inmiştir diye düşünüyorum. İnmiş. Masa üstüne at. Ve ben Bandicam'ı masa üstüne kuralım. Açalım. Açıyoruz şu anda. Kuruyorum. Buradan ileri ileri diyoruz. Kabul ediyorum diyeceksiniz. Nerede olmasını istiyorsunuz? Nerede kuralım türünü seçin. Genel. İleri deyin. C'ye mi D'ye mi atsın? Ben C'ye atmasını tercih ediyorum ve kuruyor. Kuruyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunlar bir iki yani. Birincisi O B S diyebiliyorum. İkincisi de Bandicam olarak biliyorum. Oyun video çekmeyle. Bitir. Bitir bitir tamam bitir. La bitir bitir bitir. Bilgisayarım kasıyor nedense ya bu aralar. Yeni bilgisayar alacağım. Hadi aç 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 aç. Heh. Giriş normal beyler. Girelim. Evet giriyoruz. Açıl susam açıl. Açılmadı. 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 Sana muhtacım. Açılmadı. Açılmadı. Evet arkadaşlar açıldı. Burada ise oyun çekmeniz için oyunu açıp Alt F dört ya da Alt Tab yapıp Bandicam'a gelip burada, burada zaten oyun ismi çıkacaktır. Şimdi mesela diyelim Spin Tires. PES iki bin on üç burada çıkacaktır ve Race, Race diyeyim yani kaydetmeye başlamak için basınca arkadaşlar kaydetmeye başlatacaktır. İşte burada F P S ayarı, işte F P S nerede olsun, işte sağ üstte falan olsun. F P S konumu olmasın deyince de arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Video deyince arkadaşlar kaydet ve durdur, işte F on iki format falan her şey. Burada ise bu ekran kaydetme. Şu anda ekran kaydedeceğiz. İşte bunu buradan istediğiniz hale getirip kaydedebiliyorsunuz. Mesela küçücük bir alan kaydederseniz o kadar kaydedebiliyorsunuz. Bu da şey, ne diyor adı? Ee, webcam, ha, kamera. Bu da nereye atacağız, atacağınız çıkış klasörü değil, işte nereye videoyu nereye atacağını gösteriyor size.
altmış G B'a kadar, hani altmış G B'a kadar çekebiliyormuş. Görüntü dediği zaman arkadaşlar işte kısa tıklama F on iki, ay, F on bir. Ondan sonra çıktı işte burada her tarafa atıyor. Ay, her tarafa attım, konuşamadım yine. Her hani istediğiniz yere atıyor işte, resim çekebiliyorsunuz, video çekebiliyorsunuz. Bu programda böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hani kurulum videosu olur, beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. İyi akşamlar.